Bu araç tanıtım videosuna hoş geldiniz. Aracımızda iki adet lineer, iki adet tahrik motoru bulunmaktadır. Lineer motorlar lift sistemini kontrol etmekte. Tahrik motorlar da aracın e, ileri geri yan yön e, hareketlerini sağlamaktadır. Motorlarımızın ikisi de e, dört motorumuzda motor sürücülere bağlıdır. Motor sürücülerimiz lipo batarya ile güç, e, güç almaktadır. E, motor sürücülerimiz Arduino Mega tarafından kontrol edilmektedir. Q R koda e, bağlı olan, e, kameraya bağlı olan Raspberry Pi'miz vardır. Raspberry Pi'miz Q R kod bilgilerini işler, Arduino Mega'ya gönderir. Arduino Mega da kablosuz yoluyla e, yer istasyonumuza göndermektedir. Ayrıca aracımızda bir adet ultrasonik sensör bulunmaktadır. Daha sonra etrafına da e, koymayı planladığımız ultrasonik sensör aracın engel görmesi halinde ötmesini sağlamaktadır ve ona göre algoritmaları çalışmaktadır. Ayrıca aracımızın altında e, bir, çizgi, bir dizi çizgi izleyen bulunmaktadır. Bu da aracın çizgi izlemesini sağlamaktadır. Şimdi aracın hareket ve kabiliyet testini yapacağız. Öncelikle G U I'mizi tanıtmakla başlayalım. Arayüzde gördüğünüz gibi birçok bilgi bulunmakta. Ağırlık, araç içi sıcaklığı, basınç durumu, nem durumu, operasyon süresi, kalan batarya ömürleri, start stop, uyarı ünlemi, harita, yönlendirmek için yön tuşları, otonom mod ve manuel mod seçenekleri bulunmaktadır. Şimdi aracı manuel moda alacağım. Manuel modda aracımı yöneteceğim. İleri gideceğim. Geri gideceğim. Sola döneceğim. Sağa döneceğim. Şimdi çizgiye ilerleyip aracımı otonom moda alacağım. Otonom moda alıyorum. Şimdi arkadaşımız Metehan engel testi yapacak.
Evet. Aracın beş saniye boyunca beklemesi ve daha sonra dönüş yapması bekliyor.
Aracımız engeli gördükten sonra beş saniye bekleyecek ve sağa veya sola dönüş yapacak. Tekrardan merhaba. Şimdi aramız, aracımızın acil durum stop butonunu test edeceğiz. Gördüğünüz gibi ve herhangi bir kaza veya başka bir durum olduğunda bu tuşa bastığımda aracın motorları tamamen durmuş olacak. Ama tekrardan merhaba. Bugün haritalandırma ve haritada indekslendirme yapacağız. Aracımızın üzerinde bulunan bir adet web kamera, web kameraya bağlı Raspberry Pi, Raspberry Pi'nin içerisinden de yaptığımız görüntü işlemiyle Q R kodumuzu decode edeceğiz. Ettiğimiz decode'u kablosuz e, bağlantı yoluyla aracımızın arayüzüne ileteceğiz. Arayüzümüzde gördüğünüz gibi altıgen şeklinde yaptığımız haritamız bulunmakta. Haritanın üzerinde e, indekslenmiş noktalar mevcut. Q R kodu okuduğumuzda aracın hangi noktada olduğunu görmeye çalışacağız ve aracın pozisyonunu bu şekilde haritada bulmuş olacağız. Şimdi aracımı manuel moddan otonom moda alacağım ve çizgi takibine ve haritalandırmaya başlayacak. Aracı otonom moda aldım.
Şimdi bin üç noktasına geldik. bin üç noktasından sırasıyla devam edeceğiz. Aracımızı da gösterelim. bin yedi noktasına geçti. Parkurda arkadaşımız Metehan aracın engel gördüğünde e, nasıl davranacağını bize gösterecek.
Aracın kısa süreli engellerde yoluna devam etmesi, beş saniyeden uzun süreli engellerde ise dönüş yapması bekleniyor.
Şu an beş saniyenin altında bir engel gördüğü için araç kısa süreliğine durdu ve yoluna devam etti. Haritamızda hala haritalandırma işlemimiz devam ediyor. Şimdi beş saniyeden uzun süren engellerde aracın nasıl davranacağını göreceğiz. Bu arada gördüğünüz gibi diğer noktaya geçti. Şimdi arkadaşımız Metehan beş saniyeden fazla tutacak ve aracın senaryo gereği sağa veya sola dönmesini, yani engelden kaçınma algoritmasını aktive etmesini göreceğiz. Gördüğünüz gibi aracımız döndü ve engelden kaçın. Arkadaşlar şimdi e, aracımızın lift sistemi nasıl çalıştığını göstereceğiz. Elimizde Q R kodlar var. Bu Q R kodlar araca e, içerisinde yüklü görevlerinin çalışmasında yardımcı olacak. Bu Q R kod aracın e, ağırlığı gördüğünde kaldırması, bu Q R kod bu aracın e, istenildiği noktada yükü bırakmasını emredecek. Arkadaşlar şimdi yük olarak kullandığımız bu masada okuttuğunda aracın masayı yerden kesmesini bekliyoruz. Gördüğünüz üzere masayı yerden alıp kaldırdı. Şimdi e, indirme için kullandığımız Q R kodu okuduğumuzda masamızı bırakmasını bekliyoruz. Teşekkürler.